Rüyada bere görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada bere görmek, rüya sahibinin monoton giden hayatının canlanmaya başlayacağına, hayatının düzene gireceğine ve moralinin yerine geleceğine işaret eder. Diğer anlamları ise rüya sahibinin yaşama sevincinin artacağına, yarınlara olan bakış açısının olumlu yönde değişeceğine, geleceği ile ilgili olarak yeniden umut tazelemeye, geçmişe dair üzüntülerin ve kederlerin geride bırakılacağına, hayatını cıvıl cıvıl yaşamaya başlayacağına, morali düzelen rüya sahibinin her şeyini yoluna girmesi için çaba harcayacağına ve güzel günler yaşanacağına tabir olunur. Rüyada bere takmak, rüya sahibinin kafasına takılan ve kafasını kemirip duran kaygılarının ne kadar yersiz ve anlamsız olduğunun farkına varacağına, huzurun kendi iç dünyasında olduğunu anlamaya, kafa dağıtmaya, eğlenceye ve huzura kavuşmaya, her türlü endişelerin ve korkuların bitmesine yorumlanır. Rüyada yeşil bere taktığını görmek, rüya sahibinin hak olandan ayrılmayacağına, helal olmayana göz dikmeyeceğine ve Allah korkusu olan bir kişi olduğuna yorumlanır. Rüyada mavi bere takmak, rüya sahibinin deniz yoluyla bir tatile gideceğine, bu yol çok eğlenceli ve keyifli olacağına, tüm stresini ve üzüntüsünü unutturacak temiz ve hayırlı bir tatil olacağına tabir olunur. Rüyada kırmızı bere görmek, rüya sahibi kendisini çok enerjik hissedeceğine, hayallerine kavuşacağına, dileklerinin kabul olacağına, özlemini çektiği kişilere kavuşup hayatının en mutlu dönemini yaşayacağına delalet eder. Rüyada siyah bere görmek ve takmak aynı şekilde yorumlanmalıdır ve iyiye işaret etmez. Üzülmeye ve can sıkıntısına, moral bozukluğuna, sinirlerinin gerileceğine işaret eder. Rüyada başındaki bereyi çıkarmak, şanssızlığa ve uğursuzluğa işaret eder. Rüya sahibinin işlerinin ters gideceğine, maddi ve manevi kayıplar vermeye delalet eder. Yeni modern rüyalarınıza hiçbir yerde tabir bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Kanalımı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.